Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Allah'ım! Bu iftar saatinde ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Her şeye kadir olan, sonsuz merhamet sahibi Allah'ım, duamızı kabul eyle. İftar saatinde yapılan dualar kabul olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, oruçlu kişinin duası reddolunmaz buyurdu. Rabbimiz, mübarek Ramazan ayının bu iftar saatindeki duamızı kabul eyle. Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Biz de bütün dertlerimizi sana niyaz ediyoruz. Sen bizi yaratansın ve bizi bizden daha iyi biliyorsun. Bizim geçmiş bütün günahlarımızı af eyle. Ey celal ve ikram sahibi olan Yüce Rabbim, bu mübarek ayın günleri hürmetine günümüzü, ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım, bize, anne babamıza ve sevdiklerimize hayırlı, bereketli ömür ihsan eyle. Her şeye malik olan ve her şeye hükmeden hakim olan Rabbim, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını sen daha iyi biliyorsun. Bütün sıkıntılarımızı giderecek olan da ancak sensin. Maddi ve manevi bütün dertlerimize devalar ihsan eyle. Bizi her türlü görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, afetlerden muhafaza eyle.
Allah'ım bizi en güzel ahlak ile ahlaklandır. Razı olmadığın kötü huy ve ahlaktan bizleri muhafaza eyle. Ey Allah'ım, senden şükreden bir dil, senden korkan ve seni seven bir kalp istiyoruz. Ey Rabbim, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimizin yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle. Onun yolunda gitmeyi ve ona layık bir ümmet olmayı bize kolay eyle. Ümmet olarak bize feraset, basiret ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, her işimizi rızan doğrultusunda yapmayı ve batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize nasip eyle. Ey Rabbimiz! Kur'an ile aydınlanan ve onu hayatına tatbik eden müttaki kullarından eyle. Allah'ım bizleri hayırda yarışanlardan eyle. Allah'ım bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi hakkıyla yapmayı bize kolaylaştır. Bizi daima rızana riayet eden kullarından eyle. Dualarımızı yüce dergahında kabul eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazane neveytu. Fağfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu. Allah'ım, senin için oruç tuttum. Sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarının orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Rabbimiz bütün oruçlarımızı, namazlarımızı, ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Amin.